Ben demiş gelecekten geliyorum aile sonu. <laughs>
<laughs> O adamın dediklerine dikkat edelim.
O, o şey Oğuz'du.
Çıkabilir.
Oğuz'du değil mi?
Oğuz muydu?
Oğuz.
Oğuz muydu?
Işık varsa
Sanctuary yetmiş sekiz Revolution.
O gün, o gün, o gün.
O
Oğuz değil, o
gölge de
gün müydü?
gün.
vardır.
Aa, hiç, hiç beklemediğim
Ogun.
O gün.
yasaklama Louis geldi.
O. Neyse. Ee, ne dedin?
Hiç beklemiyordum ya.
Louis, aa, metada da değil halbuki ama son patch'te güçlendirildi.
Aa.
Ama
O yüzden mi de?
Kesin.
<laughs>
anlamadım. Sürekli attıkları yasaklama ya şeye.
Yo, İze oynamayı bilmiyor ki Louis'i.
Yo, yok öyle bir şey.
Gitarist. İyi
Ha
Kendine gel.
misin?
doğru, Q Q'ya attılar.
Sen de mi gelecekten geliyorsun yoksa?
Kafa gitti bende ya. Gelecekten geliyorum, hiç iyi olmuyor. Hiçbir şey iyiye gitmiyor
Biraz
<laughs>
arkadaşlar.
baş dönmesi yapmış.
Ay yıldız bizi buraya getiren bir
Novaria.
Ne var ya?
ışıktı.
Beklediğimiz bir e, yasak.
Evet, Painkeri'ye karşı.
Painkill'i aldığı zaman maçı taşıyabiliyor Vince'de.
Hangi maçı? İki galibiyet var.
Fireflux taşıdı.
Taşıdı mı o maçı? Tamam.
Bak, en iyi anlarını, en iyi anlarını gösteririm sana.
Tartışmayacağım. Tartışmayacağım. Bu şeyin seçim yasaklamasına hiçbir yorum yok.
Şimşek ritmini serbest bırakma zamanı geldi.
Her şey seçilebilir, her şey yasaklanabilir gibi bir moddayım yani. Hani böyle Joy okey, Yui okey, Novaria tamam abi falan.
Hı hı.
Yani öyle şeyler oynandı ki, ama sadece şunu belirteyim.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Bir Khufra Underworld'den bekliyorum.
Evet.
Bir Martis Underworld'den bekliyorum.
Martis zaten şey, imza.
Ya da yasaklama işte karşılarında. Yani hani onlar okey. Angela bu arada gitmiş durumda.
Ayrıca gitti. Joy Joy'un gitmesine çok da şaşırmamak lazım ya.
Tabii.
Bir ara şey konuşuyorduk. Joy niye yasaklanıyor bu kadar falan. Al sana Joy. Geçen maç tekrardan Nexus çok güzel oynadı.
Nexus, Nexus. Ama yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Nexus kadar patlama yapan bir Joy da hatırlamıyorum şu anda ben.
Zincirleme reaksiyon gibiydi ya adam.
Alien'ın misillemeli.
Ya tamam, orada evet Kadita'yı falan alışı falan harikaydı. Hala hatırlıyorum bak. Kahramana kadar hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Ama Nexus'un gibi ayrıydı ya bu oyun.
Evet, kesinlikle.
Bu yolculuk asla bitmeyecek.
Franco gitti. İlk tercih bu yolculuk bitmeyecek deyip Matilda.
Gerçekten.
İlk kez görüyoruz bu arada.
Sonunda,
İlk kez.
Evet.
sonunda teşekkür ediyorum buradan Underworld ekibine.
Matilda geldi.
Hazır Underworld'de demişken burada Matilda'yı seçen tek takım olup kaybederlerse büyük olay çıkartırım arkadaşlar. Baştan anlaşalım.
Bir de o kadar tahmin değiştirildi değil mi?
Bu mağlubiyeti bak tahmin falan değiştirttim yani. Kabul edemem. Kabul edemem. Bir de Matilda'yla.
Fasulye Moba'ya e, mesajlarını iletirsin.
Evet, buradan ilettim zaten.
Bruno Fredrin.
Fredrin Bruno. Yanıt peki al sana. <laughs> Al sana Fredrin Bruno.
Ah, çok canım yanıyor.
Seversin.
Çok.
Benim de.
Matilda için verilir miydi bu tercihler?
Bilmiyorum, göreceğiz.
Şimdi alacaklarına göre değişir.
Bilemiyorum oldu şimdi. Normalde Q Q değil de başkası almış olsaydı mesela. Fredrin'i verdin, Bruno'yu verdin. Ne yapacaksın? Valentina mı alacaksın?
Alacağım. <laughs> Çok kötü ya. Büyük şu anda e, garip hissiyatlardayım gerçekten.
Bak, yapması gereken Valentina almak bu arada, işin şakası makası.
Bunu bir de
Valentina'yı alırsam birazcık daha iyi olabilir gibi.
yanına
Yanına da e, güzel bir bakıyorum havuzlarına Ketoka'dan Glue beklerim mesela. Valentina Glue olabilir.
çek Khufra'yı ya, bu mevzuyu kapatalım.
Çekti.
Çeker. Söyledik işte.
Pardon.
Çeker.
Martis'e
Bir küme Martis'ti. Bir küme Martis'ti. Bir anda o kadar çok Khufra konuştuk ki bugün Khufra hiç izleyemedik bu arada.
E Martis'i bekliyorduk, geldi.
X X Pro Emir.
Martis netti. X X Pro Emir sıfır yedi X X isimli kardeşimizden.
Scott.
Scott.
Scott. Bak Scott var çok net.
Edit beni mutlu etti ama.
Seviyor. X X Pro Emir.
Paquito.
Ben Vincere coşturuyor ya seçim yasaklamayı.
Bitirdi şu an sanki. O, oyun
Karşı ama rakip de güçlü işte. Bak rakibin Martis'i iyi. Yani Mathilda'yı ilk kez açık bırakıp oynayabilecek takım modundalar. Oradan ne çıkacak mesela bence Vincere de şu anda bilmiyor.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Ama Vincere de çok güçlü olduğu için nasip kısmet.
işler birazcık şey oluyor. Lesley de gitti.
Nasıldıysa o Sinan'ım. Çok da zorlamayacaksın bazı şeyleri.
Evet, nasip kısmet ya.
Ah be Sinan'ım. Bak bugüne kadar seninle neleri anlattık. Hep ne oldu? Tersi de bir sürü kez çıktı.
Tabii canım. Oluyor öyle şeyler.
Murano'm. Canım.
Kendimle verdiğim ufak çaplı şey değil mi? Motivasyon.
Tabii.
Yani Lesley Khufra gitti.
Bakalım.
Khufra da yasaklandı.
Yine Leslie yasaklaması.
Dokuzuncu yasaklama.
Khufra'yı bu arada Underworld yasakladı. Ben seçebilirler gibi düşünüyordum. Onlar biz istemiyoruz dediler. O modu verdiler ve bakalım son yasaklama ne olacak? Yine bir acaba nişancı isteyecekler mi? Yani burada belki bir...
Banla Kerry. Banla Kerry.
Aa, Irithel falan çok seçiliyor. Hani Irithel bence olabilir.
Aa, Irithel olabilir, evet. Irithel daha mantıklı, pardon.
Yasaklama. Shayo gerçi oynuyor muydu Irithel'ini de hiç bilmiyoruz.
O yani oyun herkes oynar yani.
Oynar. Herkes oynar Irithel'i.
Gezegenler arasında
Ama gezegen
Aa!
benim için yaratılmış
manipülasyonu.
Galaksi.
Galaxy.
Ben gezegen manipülasyonu
denge var.
Galaxy
Yok öyle bir şey.
diyorum.
baş gezegen küçük kalıyor.
Galaksi galaksi. Küçük kalıyor evet.
Galaxy kocaman oluyor.
Yine fiziğe döndük. Evet, Painkiller'de sıra <laughs> tercihini yapacak.
Bir sahildeki kum miktarı kadar. <laughs>
Eyvah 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 eyvah.
Böyle bilimsel veriyi çocuğa anlatacağız diye. Neyse.
Evet Sayın Murano. Atıyorum, tutarsanız sizin. <laughs> O beni anladı bu arada, direkt
<laughs>
Ben anlamadım.
hızlı bir şekilde.
Anladın mı?
Var ya bir tane yarışma.
Aa tamam tamam tamam.
Bizim şey yarışması gibi. <laughs> Yani tamamen taraflı sonsuza kadar.
Tamam hatırladım hatırladım tamam şimdi hatırladım.
Atıyorum parayı.
<laughs>
Tutarsan senin.
<laughs> Ama şey dört metre yukarıya.
Sen de çok iyi bir noktadasın şu an bu arada.
Ben bugün son iki maç.
Sen müthiş bir noktadasın şu an ve an, kimse anlamıyor. Ben yıllardır tanıdığım için anlıyorum. O sessizliğin altından hiç iyi bir şey çıkmıyor bu arada.
Tüm dünyayı ve
<laughs>
<laughs> Ben daha iyi bir şey çıktığını
yeşertmek bizim görevimiz.
Son iki maç öyle.
görmedim yani.
Ama öyle öyle yorgunluk tabii haftanın şeyleri böyle şeyler olabiliyor.
Öyle öyle. Evet.
Neyleri haftanın şeyleri.
Evet. Ne oluyor öyle ya? Sinan'ın suskunluklarına
Bak Florin geldi. Bekliyor muydun?
Evinizin dolaşımcısı.
halı, paspas, <laughs> klim, cam basılır.
Bir de bana diyorlar bak. <laughs> Her türlü.
<laughs>
Benim çok hoşuma gitti ya Vincere.
Biliyorum mi?
Vincere.
Hala değiştirebilirsin.
Vincere genel olarak.
<laughs> Falan.
Hayır.
İzin veriyoruz Anıl.
Ben sözümün arkasında bir insanım. Seyirci de bu.
Keşke <clears throat> ya keşke Anıl bir şey söyleyeceğim.
Gerçi seyirci de Underworld dedi değil mi?
Keşke buradaki bütün e, stüdyodaki sunucular da sözünün arkasında <clears throat> olsa.
Seyirci bir ya yükseliriz ya batarız.
<clears throat> Tabii sonsuzluk.
Bunu sonsuza kadar gidecek bu değil mi? Vallahi gidecek ya.
E Xia
Aa, konuşmadık.
Oo.
Xia Atlas
Haydi. Haydi. Şimdi <laughs> ayıptır.
Fireflux yan sanayi. <laughs> Hayır, Atlas, Xia, Xia ilk defa onlardan bugün izledik ya.
<laughs> İşler karışır hocam. Çalışıyor deyip mi aldılar diyorsun? Hiç
Evet.
Aynen, belki olabilir.
bakmadılar mı sence? Abi iyi oynadılar mı oynadılar? Biz de seçsek oynar mıyız? Oynarız. Böyle bir mantık mı?
Abi, bunu biz bilemeyiz tabii ki, sadece o düşünce. Sence öyle bir ihtimal var mı?
Penker'i ne seçecek acaba? Merak içerisindeyim. Ya şey çok garip oluyor. Orta koridor eşleşmesi bir değişik olacak.
Yani
Matilda'ya hazırlar mı ya?
Valentina var. Ama ulti ne alırsın? Gerçi alabileceğin ultiler var. Ama yine de yani
Acı beni değil, ben acıyı yönetirim.
aldılar.
Herkes düşünüyor şu an değil mi? Underworld'ün özellikle kompozisyonunu şu an üç kişi sessiz sessiz düşünüyoruz ne ne olacak diye.
Ben Underworld için şunu diyorum. Alışık gibi olmadığımız bir beşli ya.
Evet.
Beni daha çok mutlu etti bu arada. Çünkü hani baktığın zaman daha rahat yenebilir gibi hissettiriyor.
Let's see. Görelim.
Çok iyi. Altıncı maç.
Yani e, iki tarafta piklerini çok güzel yaptı bence ya. Keyifli bir maç bizi bekliyor olabilir ama işte Xia ne olur?
Evet.
Atlas'ın karşısında kaç tane saflaştırma var? Bu safları Atlas mı alacak yoksa başka oyuncular mı alacak? Xia'nın ulti açacağı açı. Matilda ilk defa görüyoruz. Yani bugün gerçekten ilklerin günü olmuş olabilir. Ee, yani Vincere bu puanı istiyor. Underworld'ü belki de playoff'a e, göndermemek için elinden geleni yapabilir. E, tamamen şu anda bütün ipler Vincere'nin elinde.
Beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ve artık sözü değerli sunucularımıza bırakıyorum.
Hepsini ez ve geç.
İyi olan kazansın.
Teşekkürler Murano ve yavaş yavaş ilk karşılaşmaya geçişimizi yapıyoruz. Vincere Underworld. İki takım da burada güzel bir işle başlamak istiyorlar. üç oyuncu, dört oyuncu birden burada destek verecekler. Tabii ormanın öneminden bahsetmiştik. Burada X X Pro Emir birazcık daha erken şekilde bırakacak. İki tarafta kırmızıdan başladı. Burada birbirlerinin ormanına girmeyi düşünmüyor gibi en azından gözüküyorlar.
Turuncu. Çok hassasım turuncu.
Doğru, haklısın. Ve alt koridorda ufak çaplı dürtüşmeler gelirken Underworld'de üst tarafa doğru hemen bir tane skor potansiyeli istiyor. Yani burada dikkatli olunması lazım. Varius'a doğru Bir hamle gelecek. Çektiler. Antimatter bu arada orman kampının yerinde olmadığı bilgisini aldı. Shao Easy ve Peasy üçlüsü önce bu kampa çökecekler. Rakibin kaynaklarını tüketmek istiyorlar.
Ufağı da bıraktılar bir de.
Evet. Küçüğü de bıraktılar. Çok sinir bozucu yani.
En fena, çok sıkıntı, evet evet gidiyorsun oraya. <laughs> Küçüğü oradan bakıyor sana.
Gerçekten dert.
Abin nerede? Yani hızlı da bu arada bu sırada Underworld Akdeniz'i de almış ama Penkeri temizleyemedi orayı.
Oh.
Easy ileriye doğru açıldı.
Geliyor.
Antimatter bir sersemletme. Dehşete düşüyor Penkeri ama o kadar terste kaldı ki ışınlarını vermek zorunda kalıyor.
Easy. Işınlanı verdi. Şimdi saflaştırılardan bahsediyorduk tabii ki burada. O saflaştırıların birazcık daha saklanması lazım. Böyle bir kompozisyona karşı çok çok kritik olduğunu biliyoruz. Peasy burada Asti'yi görecek. İki oyuncu da dürtüşmek istemiyorlar. Üst koridorda hala bir birebir devam ediyor. Tabii ki riskin farkındalar. Yani ben Easy'yi merak içerisinde izliyorum. Matilda ilk kez onun ellerinde şu anda. M T C ikide. Easy devam etti. Peasy geliyor buraya doğru. Antimatter geriye doğru çekildi. Hemen bir tane sersemletme. Asti yaklaşacak. Koridor ittirmesine yardım ediyor Antimatter'ın ve Kaplumbağa çıkarken dakika ikide biz yavaş yavaş Underworld ekibinin Kaplumbağa'ya doğru yöneldiğini biliyoruz. Fakat beş yüz altın öne şimdiden geçtiklerini söyleyelim. Rakip ormanı çok güzel darlamışlardı. Alt tarafta Kasuga bayağı bir hasar almış. Penker ile beraber bu fight'a girme ihtimalleri çok yok gibi. Ve böyle olunca fight'ı isteyen taraf Underworld. Peasy'nin dikkatli olması lazım burada. Austin üzerine doğru gittiler ve Kaplumbağa fight'ında Kaplumbağa canı dört K iken ilk düşen isim burada Pro Emir tarafından düşürülüyor. Asti ilk kanı veren oyuncu olacak ama üzerine bir de Kaplumbağa aldı Underworld. Yetinmedi bununla. Birebir bir skor takasının ardından ikiye bir ile beraber Underworld buradan üstün çıktı. bin iki yüz altın fark. Dakika iki kırk.
Yani oldukça karlılar, onu söylemek lazım. bin iki yüzlük bir altın farkı da e, hem Kaplumbağa hem iki skor oldukça başarılıydı.
Çok.
Yani Matilda'ya güzel de bir kaynak gitmiş oluyor böylelikle. Bir asist, bir skor. E, bunun ekmeğini ilerleyen sahnelerde yiyeceklerdir. E, yani bir de düşürülen oyuncunuz da dolaşım oyuncusu, uygun bir takas bir de yani. Skorlarda e, güzel bir takasla geldi onlar adına. Şimdi tekrar pozisyonunda göreceğiz zaten pençede hiçbir hata yok. Pro Emir genelde zaten pençelerde hata yapmayan bir isim. E, sonrasında ise burada Painkeri'yi de aradan çıkarmak çok da büyük bir problem teşkil etmemişti. Şimdi yukarıya doğru gelecekler. Easy durumun farkında. Rice'a doğru oynuyordular.
Allah Allah dönüyor.
Oo, havayı da savuruyorlar Rice'ı ve paramparça ediyor Martis.
Dönüyor. Uuu. Acayip. Acayip geldi. Havaya savuruyorlar. Bir de üstüne Easy. Painkiller alacak. dörde birlik bir açılış.
Underworld'un bana kesin garezi var, ben sana söyleyeyim.
iki buçuk K Sinan.
Ha, Made Underworld mi dedi? Hemen. <laughs>
Çok acayip. Asti yakalandı. Sersemledi. Pro Emir burada kule altında bir tane dive istiyor mu acaba ekibiyle beraber? Zorlamadılar. Yani Martis açıktayken bu çocuğun ne kadar rahat oynadığını biliyoruz. iki sıfır iki, yüzde yüz K P. Easy zıpladı, uçtu, coştu. Şöyle bir döndü ve hemen geriye doğru da şimdi ilerledi.
Evet, şu ana kadar iyi bir performans geliyor Easy'den Matilda ile beraber. Ee, yani Pro Emir de oldukça, zaten ne kadar iyi Martis oynadığını hepimiz biliyoruz lig genelinde. Burada tekrardan iyi bir işe imza atıyor. Üst tarafa doğru da bir rotasyon var. Yani e, Ryze'a doğru bir atılımda bulunabilirler. Easy kulede üstüne doğru aldı.
Öldü.
Ryze tekrardan sersemletiliyor ve çok rahat bir şekilde Martis tarafından skora çevriliyor.
O da öldü.
Peasy canı çok az, Antimatter geride ama X Pro Emir affetmeyecek.
Yani Underworld yok ediyor şu anda. Yok ediyor.
Evet.
Shayo dönmeden önce bütün minyon dalgasını temizledi.
Şey gibiler bu arada ne?
Şimdi kule altını istiyor.
Hani tren gelir tü tü diye öttürür ya, öyle geliyorlar <laughs> bu arada.
Tamam. Geliyor ya, çarpacak şu anda.
Koşa koşa.
Bir skor daha var ama kaplumbağa var mı acaba?
Este aldı.
Şimdi skor da gelmedi. Kaplumbağa en azından burada Vincere tarafında kaldı. Hem skoru vermemek hem de üstüne burada kili vermemek, e, düzeltiyorum, kaplumbağa vermemek çok önemliydi Vincere için.
Onun üç bin fark var. Anıl. Dakika beş üç bin fark. Çok ciddi.
Fazla ciddi.
Sıkıntı.
Sıkıntı büyük.
Burada Vincere adına burada pozisyonu tekrarını da göreceğiz. Zaten, zaten Rice'ı bir şekilde çıkartıp e, kulenin menzilinden düşürmeyi başardılar. Zaten Pro Emir ultiyle beraber rahat bir işe imza atıyor orada.
Kule de geldi.
Sonda Antimatter skorunda.
Asti. Neden? Neden? Çok önde kaldı. Sersemledi. Easy yaklaşıyor burada. Bu fight'ı isteyecekler. Yani bir kez daha ulti açıldı.
Oo, vurmaya devam ediyor Shayo.
Painkeri de geliyor. Mükemmel bir hasar var Antimater'ın üzerinde. Easy içeriye doğru devam etti. Bu skoru alması lazımdı. Seri katili belki aldı ama kendisi düşen oyuncu olacak.
Rice vuruyor ama.
Vares'e giden bir tane kill var burada.
Oo!
ikide ikinin verilmemesi lazımdı.
Rice vurur.
P Z R'de Pro Emir hayatta. Pro Emir'in geri çıkması gerekiyor. Underworld birazcık sanki rakibini küçümsedi burada.
Fren patladı. <laughs>
Aynen öyle. Çuf çuf derken bir anda raylardan çıkıyorlardı.
Kesinlikle birazcık fazla derine girildi. Hızlı bir şekilde de yani ceza kesildi. Bir de ceza kesen ismin Ryze olması birazcık tabii düşündürücü.
Evet.
Bruno biliyorsun zaten e, metada çok kuvvetli bir durumda. E, ona ekstra kaynak gidiyor olması bu kadar e, gerideyken e, Vincere kadrosu onları sevindirecektir ama hala e, yaklaşık üç binlik bir altın farkı mevcut.
Altınlar geldi. Tabii genel olarak şu anda bütün fark Underworld ekibinde. Özellikle X-Pro Emir'in dört bin iki yüzde maksimumda olduğunu biliyorduk. Shayo yine onun dibinde, çok yakın devam ediyorlar burada. Easy aynı bantta. Rakibe ortalamada bir beş yüz bin arası fark atılmış durumda. Kovalayacaklar Kasuga'yı. Ama ormanın derinliklerine doğru kaçtı Kasuga. Alt koridor kulesi isteniyor. Hemen bir proxy off. Asti ölür. Asti ölür geldi.
Oh, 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 oh.
Havaya zıpladı. Arkaya gitti. Kalkanlar bir şeyler vur, indir, kır, parçala. Durdurulamayan isim kim? Tabii ki Pro Emir sıfır yedi. Yani Martis dedik. sekizde sekiz kill katkısı.
Ama yani o çalıya da face check atmazsın be Anıl.
Atıldı.
Atıldı ama.
Atıldı. Alt kulede geldi. Alt iki gidiyor. Tier iki gidecek.
<laughs> Yok yok, boyun dakika on bir. Trene nitro takmışlar.
Çok acayip ya.
Çok garip bir oyun. O aldı.
Ulti çalındı. Penkeri! Penkeri kendini yere sabitlemişti.
Işından.
Bizi içeri devam etti. Easy kovalamak istiyor bu arada. Ya dikkatli olması lazım Vincere'nin. Böyle hareketler her an kill getirebilir. Peasy coşturacak şimdi orada kırmızı güçlendirmeyi.
Este alıyor.
Ama S T izin vermedi.
Bakalım yani e, çok e, İyi bir üstünlüğü var şu anda Underworld kadrosunun. Bunu kullanmaları gerekiyor. Oo, sersemletme geldi izi üzerinde. Kasuga geriye doğru çekilmek istiyor. Este birazcık önde kalmış olabilir. Hızlı bir şekilde oradan kayarak pozisyonu terk edecek. Rice. Yani o da seviye sekiz kaldı. Biraz problem. Şöyle on. Ee, işler hiç istediği gibi gitmiyor Vincere'nin şu ana kadar Underworld. Yani onlar da beşinci galibiyeti kovalamak istiyorlar. Son haftaya playoff ümidiyle girmek onlar için mutluluk verici olacak. Havaya savruldu. Sersemletme geliyor. Bir sersemletme daha do- hareket edemiyor ki Esti zaten. Yani koşma şansın yok. Mümkün değil. Yani Penker de havaya savruldu. Bir daha savruldu. Kaçamadan burada gidiyor. Yani havaya bir kere savrulan bizim hayalimdeki combo olmuş ya. Havaya çıktın mı inemiyorsun bir daha full.
Sen bunu bugün bir maçta söylemiştin.
<laughs> Evet. Burada gerçekleşti bu arada.
Bir bombo kombodan bahsetmiştin. Geldi.
<laughs> Ya inanılmaz.
Bu dış kule de geldi. Ve Tier iki de gidecek. Alt tarafın zaten yok olduğunu söylemiştik.
Rice alır mı? Onu da havaya savurdu ama yok.
Yok.
Devamı yok.
Ucundan ucundan döndü. Yani Underworld için o kadar rahat bir karşılaşma ki burada biz beşinci galibiyeti alıyoruz mesajı.
Ben burada Underworld'e müthiş gönül koydum. <laughs> Onu söylüyorum yani. <laughs> Murano mu konuştu sizle, bana söyleyin.
Senle üç Underworld maçına üç farklı seçim yaptık. Hepsini de bilmiş oldum galiba.
Evet, ben de hepsini kaybetmiş oldum.
Vallahi çok acayip ya.
Underworld'e yazdım ya.
Underworld'a yazar abi.
Vallahi. Dur neyse, bir son hafta daha var.
Senlik bir durum yok. Bırak onlar alır ya. Bak bak.
Yok ya, ben alırım. Ben Murano muyum ya?
<laughs> Faturayı gönderiyor.
Ben Murano muyum ya? Kaybettiğim anda ne getirmem gerekiyorsa öbür gün burada ya. Biliyorsun sen beni.
Doğru.
Adama geri say- sayım yaptık. Getirmedi ya. Böyle bir şey olamaz.
Burano'ya ben inanıyorum. Alacak ya, sıkıntı.
Almayacak.
Alacak alacak.
Mümkün değil ya.
Yok. Geldi ve Lord. Burada tabii önde.
Hani çok rahat. Yani gördüğümüz en rahat lordlardan biri olacak.
Aynen öyle.
Yani Pro Emir o kadar rahat tık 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 vurmaya devam ediyor ki zaten. Hani e, bu sırada sadece bir ekstra Kasuga alttan ilk kuleyi aldı. Bir teselli Lord esnasında.
O kadar.
Ortadan gelecek bir Lord var ve direkt inhibitöre yürüyecek. Ya bir de şimdi o Lord'a eskortluk etmek isterlerse öyle hemen ilk dört falan da diyemezsin. O kadar ciddi bir hasar, o kadar ciddi bir e, kitle kontrol var ki şu anda Underworld'de, yani bu Lord'la isteseler belki bir inhibitör bile alabilirler ortadan.
X-Pro Emir. Şimdi burada üst tarafa doğru geldi ve Astin'in Penker'ine dikkat etmeleri lazım. Girecekler içeri, bu belliydi.
Penkeri.
Penker hamlesini yaptı.
Oo!
Oyun döndüren pozisyon bu olabilir. Bir kez daha havaya zıpladılar. Varys iki skor birden çekecek. Burada ikide ikisi geldikten sonra bir anda Underworld yok oluyor.
Atlas ulti.
Lord boşa çıktı. Lord boşa çıktı.
Yani
Bir anda oyunun momentumu yok oldu.
Anıl, yani o kadar iyi bir Atlas ulti geldi ki Valentina'dan, e, söyleyecek çok fazla bir şey yok. Dörtlü tuttu. Orada zaten yani arada Bruno'nun topu sekiyor, Fred'in kışkırtma bir şeyler derken dört oyuncu bir anda patlatıldı.
Oo.
Yani altın farkı iki binlere kadar geriledi. Orta kuleyi de alacaklardır.
Of. Of.
Tekrarı bir görelim. Yani haftanın en güzel...
Pozisyona bak.
Ya bombo combo istedik buyur. Herkes bombo combo atıyor birbirine. Öyle bir maç bu da.
Çok acayip ya.
Çok acayip yani. Şu pozisyon olmasa midden git Lord'la oyna ya da bekle birazcık. Üstten bas. Oyun bitirirsin, belki inip açarsın. Şurası işleri biraz kızıştırdı.
Evet.
Şimdi sonraki savaşı bekleyecekler. Easy. Sakin bekliyor burada Peace.
Ya bir Anıl Paquito gerçeği de var. Paquito pek etliye sütlüye karışmadı. Kastı acaba bir böyle bir altın eşya durumlarını görebiliyor muyuz? Ben merak ettim çünkü Kasuga hiç karışmadı. Genelde hep bir ayrı kittirme durumundaydı.
Evet.
Alttan kule falan da aldı. Yani Kasuga oyunun içinde kalmayı da başarmış bu arada.
yedi altı yüz takımın
yedi altı yüz ya. sekiz bin Martis en yüksek. Oyun içinde kalmış.
maksimum altını.
Ya Bruno da gerçi.
Evet evet. Ya ben şey demem bu arada.
Orada arada kaçırmadım değil.
E, yani onu söyleyeyim. İki tarafta burada bence birazcık altın farklarından çok savaşa kimin nasıl girdiği daha önemli olacak.
Önemli. Evet. Kim daha iyi Atlas ulti atacak?
Çünkü artık aynen öyle. Çünkü artık böyle havada tek yenen dakikaları zaten görmüştük. Birkaç fight'ta daha bunları görüyor olacağız. Koruyamıyorlar çünkü takım arkadaşlarını, o belli. Fight'e kim iyi girerse, kim çalıda yakalanmazsa alır.
Ya bir de Atlas ultinin içine orada Esti kışkırtma attı dört kişiye.
Tabii tabii. Yani.
Çok çirkin çirkin.
Çirkin.
<laughs> Gerçekten öyle bu arada. Yani bakalım devamında neler yapıyor olacaklar. Bir de Kasuga orada değildi hiç.
Aa evet, o da var.
Evet. Öyle bir durum da söz konusu. Sersemleti var Ketogo üzerinde ama yirmi saniye var Lord'un gelişine. Biraz daha sakin kalacaklar. Prome'den de bir ölümsüzlük gelmiş. Bu Lord Savaşı için oldukça kritik olabilir bu ölümsüzlük.
Ben de öyle düşünüyorum ve şimdi burada tabii ki orta koridor birazcık daha geride karşılandı. Ve özellikle Lord geliştirilmiş durumda. Bu Lord'un kıymeti birazcık daha arttı. Üst koridoru temizlemek istiyorlar. Ufak çaplı bir orada pusu var. Oo, çalıya bakmaz. Çalıya bakmaz. Mükemmel fight. Gelecek Antimatter içeride kaldı. Şimdi Easy içeri doğru oynamak istiyor. Burada Penker'e doğru devam ettiler Antimatter.
Oo, üf, inanılmaz.
Yarı can da onun üzerine doğru bir anda X-Pro Emir geldi. Çok rahat bir tane skor. Bu ne demek? Antimatter'ın yokluğunda belki de kolay bir tane Lord demek. Kasuga yakalanmayacak yetenekleri ama takım dört ve beş iken burada bir mucize lazım Minseri için. Asti yirmi saniyesi var.
Yani yok Anıl, pençesi yok.
Pençesini çalabilecek durumda değil.
Evet, pençesi yok. Bu çok e, bilmiyor olabilir.
Rakip bunu biliyor mu ama?
Penkeri Atlas ultisi aldı Penkeri ama atamayacak.
Fight istiyor. Fight istiyor. Aldı. Penkeri atamadı ultiyi.
Aldı.
Bir anda yok oldu burada Ketoga. Dümdüz edecek o pozisyonu. Kasuga'yı da alırken burada sabitleme işi görüyor.
İnanılmaz.
Yine X Pro Emir'e giden bir skor var. on dört kill'in dokuzunu aldı. Şimdi sıradaki hedef Lord.
üç de asisti var.
Sıradaki hedef burada inhibitör.
Evet, ortadan gelecek bu Lord. Yani tabii yine bir hata yapmamaları gerekiyor. Yani Painkiller aslında Atlas ultiyi son anda atabildi ama yani bir destek görmedi. Attıktan sonra da zaten in-, iner inmez direktman Painkiller'i paramparça ettiler orada. Yani, e, şu anlık Underworld az önce yaptığı ufak hatadan sonra bu Lord'u alarak o hatayı biraz unutturdu gibi gözüküyor. beş binlik, beş bin üç yüzlük bir altın farkı da şu anlık mevcut iki takım arasında.
Kolay bir savunma olmayacak gibi duruyor. Yani orta inhibitöre kafa atacak Lord. Yarı can. İnhibitör almaları çok muhtemel bu arada Underworld'ün şu anda.
Zor. Ya bir de ilk inipten sonra, ilk Lord'dan sonra aynı hatayı da yapmaz Underworld.
Yapmazlar, evet.
Burada daha e, Lord'la bir oynayacaklardır. Arkayı beklemeyecekler yüksek ihtimalle. Dakika on üçü geride bırakmış durumdayız.
Penkere atamamış bile.
Efendim?
Yok, ben kendi kendime bir şeyler diyordum.
Ha tamam.
Seyirciler beni anladı. <laughs>
Alt taraf split'te ufak çaplı da bir proxy var. Şu an Valentina'yı geriye doğru ittirdiler. Alt koridordan burada ikinci inhibitörü de zorlayacaklar. Lord kafayı attıktan sonra burada P C girmek ister mi emin değilim. Yalnız Penker'in dikkatli olması lazım. Alın doğrusu hemen bir tane ultiyle beraber bütün minyon dalgası da zaten temizleniyor. Alt koridorda minyonlar indirilirken içeri doğru çok rahat şekilde gelindi burada.
Oh, Peasy aldı.
P C ağzına kadar indirilmiş. Yine mükemmel bir ulti var burada, iki kişi havada. Yere inemeyecekler. Varies bir kez daha aynısını yaşattı. Üst koridorun aynısını aldı burada. Nexus da bize gösterecek. X Premier direnmeye çalışıyor. Son bir vuruş lazım Kasuga'ya. O son vuruş Ketoga'dan.
Oo, Ketoga!
Ketoga kurtarmaya geldi takımı, pozisyonu bitirmeye geldi. Penkeri içeride tek başına kalmışken bu oyun burada biter.
Alırlar.
Underworld galibiyeti alır. Dakika on dört kırk birde on dokuz skorla beraber müthiş bir oyun.
Yani gerçekten iyi bir şey imza attılar. O tren bir gitmeye başladı ve sonu gelmedi. Çok netti. Tercihler de e, oldukça iyi çalışmış gibi gözüküyordu. Matilda da e, gayet iyi bir efekt bıraktı bence maç üzerinde. Çok hazırlıklı değillerdi ama yani ayrı bir sayfa var. E, Scott Xpro Emir Martis'le kaldığı yerden devam ediyor. Bu da bir gerçek.
Evet. Yani ne denebilir bilmiyorum. Gerçekten e, ligin çok güzel yerlere geldiğini görmüştük. İyi pozisyonlar oynandığını vesaire.